Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte sabah vlog çekeceğiz arkadaşlar. Yine arkadaşlar ne olduysa okulda 6.30'da kalktığımız için 6.30 değildi. Böyle 9.30 gibi kalktım. Daha yeni kalktım arkadaşlar. Hadi geçelim. Şöyle masını yediriyoruz arkadaşlar. Şöyle masını yedirdim arkadaşlar. Şimdi şurada şöyle bir rujum var, onu deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bazı insanlar şunu denemiş olabilir, deneyenler yoruma. Şöyle oldu arkadaşlar dudağım. Bir de yanaklarımı da sürmeyi çok seviyorum. Şöyle yayıldık arkadaşlar. Hafiften de şöyle burnumuza da sürelim. Hafiften arkadaşlar. Yayıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kombine geçelim. Kombinde üstümde şöyle bir elbise olacak. Altım belirsiz. Altımı göstermek istemiyorum. Birazcık utanç verici. Altımda şu pijamam var arkadaşlar. Altıma böyle gri bir şey giymek istiyorum. O zaman giyip geliyorum. Arkadaşlar şöyle mesela oldu. Beğendiyseniz yorumları yazın arkadaşlar. Arkadaşlar saçımı da yapıp geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar saçımı şöyle yanlamasını aldım arkadaşlar. Güzel olmuş mu? Açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar hemen düzeltip geliyorum. Düzelttim arkadaşlar. Şöyle nasıl oldu. Kombinime ve saçıma kaç puan veriyorsunuz? Arkadaşlar. Arkadaşlar üstüm birazcık kötü oldu, evet biliyorum. Ama makyajıma ve saçıma kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Abone ve like etmeyi de unutmayın.